Herkese selamlar. Bugün sizlerle A B D'den açıklanan tarım dışı istihdam verisi Ağustos ayı verisini hızlıca üzerinden geçeceğim. Yani bu yayını işte beş yirmi gibi çekiyoruz. Saat on sekizde Waller'ın, guvernörlerden Waller'ın konuşması var. Ve Waller geçmişte sinyal vermeyi de seven biri. Dolayısıyla bu bu yayını çekip hazırlanıp çıkışa çık, yani yayına çıktığımızda Waller'ın konuşması olmuş olacak. Ben ondan önce bunu çekiyorum. Kabaca, hızlıca işte veri detaylarını işleyeceğim. Bence doğrular ne? Neler yapılmalı? Doğru olarak neler yapılmalı? Onlardan bahsedeceğim. Bunlar bahsettiklerim kesin yapılacak demek değil. Benim gördüğüm doğrular. F E D biliyorsunuz bu sıkılaşma sürecinde de birçok yanlışlar yaptık. Kendi gördüğüm yanlışları oldu. Bir tanesini Jackson Hole'da da kabul etti hatta. Yani e, Mart iki bin yirmi ikide ilk faiz artışı yaptı ama Kasım ayında alınan, iki bin yirmi bir Kasım ayında alınan TÜFE verisinde enflasyonun yapışkan olduğu kanıtları olduğunu söyledi. E, bunu söylemesi zaten e, her ne kadar e, geç e, yaptık demesek de ilk artışı e, bir miktar e, kanıt görmesine rağmen adım atmaması görece yavaş sürece başlaması demek oluyor. Bu veriyi ben gördükten sonra da e, umarım e, yani indirim noktasında da e, ilk indirimde korkak bir başlangıç yapmaz diyelim. Şimdi sırayla e, veri üzerinden geçelim arkadaşlar. Şöyle bir ekonomik veride işte şurada saat on sekizde konuşacak. Şu anda saat beş yirmi, on yedi yirmide yirmi. Şimdi bakalım buradan economic releases. Tamam, hatta şunu da e, sıfır altı yapalım. Şimdi arkadaşlar e, manşet rakam yüz altmış beş bin bekleniyordu. yüz kırk iki bin açıklandı. Yani bir şey e, burada direkt dikkatinizi çekiyordur. Önceki veri yüz on dört bin zaten çok düşük olarak algılanan veri daha da düşük bir noktaya seksen dokuz bine revize edilmiş. Son iki aya yapılan toplam revizyon eksi seksen altı bin. Şimdi burada hızlıca bir şeyi açalım. Şuradan kapatalım şunları. Ee, tık tık tık.
Hı. Şimdi iki bin yirmi dört içinde manşet ya-, rakama yapılan revizyonlara bakalım. Ee, şunu şöyle bir daha bir şey yapalım. Şimdi yani ilk açıklama, manşetteki ilk açıklama, birinci revizyon, ikinci revizyon, birinci açıklama ve üçüncü açıklama şeklinde düşünün. üç eksi birde Ocak ayında eksi doksan yedi, Şubat ayında eksi otuz dokuz, Nisan yatay şey olmuş, Mayıs ayında eksi altmış yedi, e, Haziran'da eksi elli altı, Ocak ayında eksi doksan yedi, Şubat ayında eksi otuz dokuz, Mart ayında yedi bin yatay kalmış, Nisan'da eksi altmış yedi, e, Mayıs'ta eksi elli altı ve Haziran'da eksi seksen sekiz. E, ve, e, Temmuz'da da eksi yirmi beş binlik, e, revizyon, e, gelmiş durumda. yüz on dörtten seksen dokuza gelmiş. Şimdi tabii bu <laughs> yapı hani şu rakam da aşağı revize edilse, yüz kırk iki bin rakamı da aşağı revize edilse çok böyle bir insanları şok etkisi yaratmaz diye düşünüyorum. Devam edelim. Yani manşet beklenti altı ve revizyonlar da aşağı yönlü. Şimdi özel sektörün yarattığı iş miktarı. Bu bence çok önemli. Niye? Yani tarım dışı istihdam verisinde bir, e, işte kamu tarafı var. Normal kamu çalışanları. Bir de özel sektör tarafı var. Ya özel sektör tarafı giderek daha, e, böyle güçsüz hale geliyor. yüz on sekiz bin açıklandı. Bir önceki veride yetmiş dört bine indi arkadaşlar. E, yani bu, e, durum, e, bu ay mesela, e, e, kamu tarafından o artı rakamlar gelmeseydi, e, şurada, e, yüz kırk iki bin değil yüz yirmilerde, yirmiler civarı bir rakam alacaktık. Öyle söyleyeyim size. Dolayısıyla özel sektör tarafı frene basıyor. Alımlarda frene basıyor. Biz bunu zaten e, e, şeyde de görüyoruz. beş, bu hafta açıklanan beş kitapta da, e, alımlarda bir miktar yavaşlama olduğu gözüküyor, e, işe alımlarda. I S M hizmetler tarafındaki istihdam alt kaleminde de gidenlerin yerine hızlı alımlar yapmıyorlar. Yani o da önemli bir detaydı. İmalat sektörü berbat. Yani yirmi dört bin işten çıkarma var. Ee, bu I S M, e, imalat verisi de zaten bu hafta kötü geldi. Ee, özellikle yeni siparişler alt kalemi. Burada, e, Ağustos ayında istihdam tarafında da burada kötü bir durum görüyoruz. Şimdi en kilit noktaya gelelim. Biz hani bu veriyi piyasanın okuması, e, işte işsizlik oranı ne olursa, e, F E D ne boyutta faiz indirimi yapacak şeklinde.
dört nokta üçten dört nokta ikiye gerileme var ve dört nokta iki beklentisi var. Ama şimdi ben gidip tabii veri detaylarına baktığımda dört nokta üçten dört nokta ikiye gerileme gözükürse gerçekte, yani yuvarlamaları yapmayın, gerçek rakama bakın. dört yirmi beş üçten dört yirmi iki bire gerileme var. Şimdi bence bu önemli. Niye önemli? Şimdi iki farklı anket, manşeti konuştuk. Manşet işte işletmelerden gelen anket, işte Mart'tan Mart'a yıllık revizyonlar da yapılıyor. Orada sekiz yüz binlik bir aşağı revizyon da gördük iki bin dokuzdan beri en sert. Şimdi bu işsizlik oranının geldiği hane halkı anketi. Ve hane halkı anketinde aslında geçen ayki kısa vadeli işten çıkarmalar. İşte nasıl söyleyeyim size, mesela otomotiv fabrikalarını düşünün. Yaz aylarında nasıl kapanış yapıyorlar? Yani bir süre üretime ara veriliyor. O gibi örnekleri düşünün. Ya da işte doğal bir afet, birdenbire fırtına, işte bu hurricane'ler filan vesaire, o durumlar kısa vadeli işten çıkarmalara neden olabiliyor. Bunlar bu, bu kalem yüz doksan bin azalmış. Yani geçen ay burada yaşanan problemler tekrardan toparlama göstermiş. Ona rağmen işsizlik oranında çok ciddi bir gerileme ben göremedim. Yani bu dört yirmi iki değil de ne bileyim yani düz dört nokta iki olsaydı veya dört nokta ikinin biraz altında olsaydı, mesela dört nokta yüz doksan sekiz veya yüz doksan gibi rakam olsaydı biraz daha ya evet ya bu yani çok böyle sıkıntı yaratılacak bir durum değil derdim. Ama temporary layoff toparlanmasına rağmen ve prime age katılım yirmi iki elli dört yaş arası katılım yüzde seksen dörtten seksen üç nokta dokuza gerilemesine rağmen işsizlik oranındaki düşüş bence bir miktar e, görece az. Bana öyle mantıklı geliyor en azından. Yani daha fazla düşüş olmasını beklerdim. Şimdi bu tabii e, bence yani bu ayrıntı ve özel sektör ayrıntısı ve e, işte e, gidip e, manşet rakama yapılan revizyonlar ayrıntısı e, bence Fed'in daha proaktif davranmasına neden olması gereken bir durum arkadaşlar. Şimdi özel sektörün üç aylık ortalamasına baktığımda, yani hatta onu da şuradan açalım. Özel sektörün üç aylık ortalamasına baktığım zaman, tabii bu değil. Şuradan açalım establishment'ı.
yüz kırk iki bin. Peki ya. Gel, gel canım. Özel sektör yüz on sekiz bin Ağustos ayında. Geçen sene Ağustos'ta yüz elli binmiş ama daha da önemlisi, gelin şuradan özel sektörün üç aylık ortalamasına bakın, doksan altı bin. Yani geçen sene aynı dönemde üç aylık ortalama yüz altmış bir bindi. Ya zaten A B D ekonomisinde e, ya tutturmanız gereken bir istihdam miktarı var. İşsizlik oranı olduğu yerde kalması için. Yani on bin, yirmi binlerle işsizlik oranı olduğu yerde tutamazsınız. Çünkü neden? İnsanlar e, istihdam havuzuna giriyor, e, bazıları da çıkıyor ama ağırlıklı olarak e, hem de bu e, işte e, dışarıdan gelenler de e, düşünüldüğünde e, işte çok konuşulan, e, şimdi terim aklıma gelmedi, kusura bakmayın. E, klasik A B D vatandaşı değil ama dışarıdan e, gelenler de e, düşünüldüğünde e, ya, bir yaratılması gereken miktar var. E, işsizlik oranının sabit tutulması için. Yani üç aylık özel sektör tarafı e, giderek o noktaya yaklaşıyor veya üç, ya bu ay altına düştük. Yani yüz bin diye kabaca kabul edersek bunu. Dolayısıyla e, ya bu üç aylığın bu noktaya gelmesi, yani A D P verisinde de bu hafta yani çok uzun zamandan sonra yüz bin aşağısı bir rakam gördük. E, proaktif davranma, yani e, elli baz puan faiz indirimi yapmayı bence destekliyor. Yapar mı? O ayrı bir soru işareti. Ha, tabii ki şuradan niye proaktif olması doğru olur diye şey yapalım. İşsizlik oranı bu veride yükselmedi ama bu iyi ama gerilme miktarı bence yetersiz. İşte daha demin belirttiğim şey, kendi yaptığım, yazdığım kendimi de burada okuması çok enteresan. Neyse, eğer <laughs> proaktif olursa gelecek aylarda olası yükselişleri törpülemiş olur diyorum. Yani e, dört nokta ikiden biz diyelim ki bir sene sonra dört nokta altıya gideceğiz veya <laughs> daha yüksek veya daha düşük bir noktada olacağız ama o yükselişi, yükseliş eğilimine proaktif olması törpüler. Başta söylediğim noktaya geliyoruz. Hani sıkılaşmada geç kaldı. Umarım Gevşemede, e, faiz indirimlerinde korkak olmaz ilk toplantıda. Şimdi bu veri peki tek başına elli baz puan indirimi destekliyor mu? yüzde yüz desteklemiyor. Yani neden? En azından bir işsizlik oranında gerileme var. Yani bu bir gerçeklik. Ee, iyi kötü, yani hükümet tarafı, kamu tarafı destekle çıksa e, yani yüz kırk binlik bir rakam manşette açıklandı. Ya benim gördüğüm ilk veri açıklandıktan sonra şuradan da göstereyim size diyelim. elli baz puan olasılığını çok hızlı yükselttiler. Şöyle geldi. Yani elli baz puan yapar, yüzde altmışlara ulaştı. Ondan sonra tekrardan yüzde kırklara döndü. Şu an ya bu böyle bugünü yüzde ellilerde bitirir diye düşünüyorum. Yani fifty fifty diye bir noktaya gelir. Ee, işte e, yirmi yedi dakika sonraki konuşma bence rol oynayacak. İşte Waller'ın konuşması e, yani o kadar bence önemli değildi. Yani veri öncesi hazırlandıysa o konuşma metni e, onu değiştirmek pek istemez e, e, Williams. Ama Waller e, bu veriden sonra sinyal verme gereği duyabilir. Yani geçmişte de bu tarz şeyleri seviyor çünkü, seviyordu çünkü. Benim gördüğüm bu açıkçası. Şimdi devam edelim e, işte e, detaylara. E, bunu zaten işledik. E, temporary help services, yani kısa vadeli e, işte üçüncü parti işler diyelim. Yani ekonomide talep çok yüksek olursa şöyle düşünün, size sürekli işler geliyor. Bir noktadan sonra fason üretime verdiğinizi düşünün. Yani öyle bir talep var. Ama ekonomide talep düştüğü noktada da veya işte potansiyelin altına inmeye başladığında burada eksi rakamlar da olabilir. Ve biz bir süredir sürekli burada istihdam kaybı görüyoruz. Bu talep tüketim risklerini destekliyor. Zaten Berkshire'de herhalde <laughs> yedi milyar dolarlık Bank of America hissesini boş yere satmadı. Yani bunu ben İstanbul'dan görebiliyorsam Amerika'nın göbeğinde olan fon yöneticileri bunu görebiliyordur diye düşünüyorum. Her neyse. Bu ama şey demek değil, yani mayhem olacak, çok kötü bir piyasa bizi bekliyor falan diye. O kısımları anlatacağım size. Yani düşündüğüm taraflarını anlatacağım. Geleceği bilmiyorum tabii ki. Devam edelim. Sağlık hizmetlerinde kırk dört K artış olmuş. Şimdi onu da şuradan bir şey yapalım. Ben devam edelim. Şimdi en büyük artış şuradan gelmiş. kırk dört K sağlık tarafı ve sosyal yardım. Ama gene de geçmiş aylara göre düşük, geçen seneye göre çok düşük.
Yani birçok farklı kalemde eksi rakamlar görüyoruz. Perakende ticaret e, tarafı mesela on bir bin azalım göstermiş. Şurada eksi beş nokta dokuz, eksi yirmi dört K zaten, yani imalat tarafında zaten problemler olduğunu söylüyorum. Devam ediyorum. Ee, hükümet yirmi dört binlik bir artış yapmış. Yani farklı farklı kalemlerde de eksi rakamlar var. Yani çok mesela dikkat edilmese de şu kalem bence önemli. Ee, information, bilgi teknolojileri, yani teknoloji sektörü yedi bin işten çıkarma var. Geçen sene on beş binde on, yani bu en krem de la krem çalışanların bulunduğu alan. Yani maaş ortalaması en yüksek olan alan e, teknoloji sektörü. Leisure and Hospitality, işte yani hizmetler sektöründe maaş ortalaması en düşük grup. Turizm, otelcilik, e, yeme, içme, restoranlar vesaire ne kadar eklemiş? kırk altı eklemiş. kırk altı bin eklemiş. Geçen sene aynı döneme göre düşük ama son iki aya göre yükseliş göstermiş. Buradan bir katkı e, ve buradan bir katkı yaşanmış manşette. Devam edelim. Sektörlerin istihdam değişimini işledik zaten. Ortalama saatlik ücretler beklenti üstü. Ya bu evet yani e, bu veriyi bir sene önce konuşuyor olsaydık buraya daha çok takardık diye düşünüyorum. Yani sıfır nokta dörtlük bir aylık artış artı yıllık rakam üç nokta sekizde yükselmiş. üç nokta altıdan üç nokta yediye yükselmesi bekleniyordu. Yani herhalde burada ya enflasyon tarafı tabii gelecek hafta TÜFE ve üfe verileri var. Ee, belki ondan sonra biraz daha şekillenecektir. Bu elli mi yirmi beş mi ne o, olacağı. Yani eğer elli olacaksa ya piyasayı biraz masajlamaları iyi olur. Çünkü korktukları için elli yaptı derlerse o iyi olmaz. Yani e, iki tane seçenek, ya yirmi beş yapacak, ondan sonra devam ettireceğinin sinyalini verecek. Yani o sinyal önemli. Ya da elli yapacak, benim zaten çok fazla bir alanım vardı. Ben o alanı baştan biraz kırpıyorum ama enflasyon verilerini ve istihdam verilerini takip edeceğim. Gerektiği zaman indirim yapacağım diyecek. Şimdi Powell'ın konumunda ben olsam ikinciyi seçerim. Ama tabii şöyle bir düşünce de var. Yani bunu yaptıktan sonra ertesi gün Trump nasıl bir davranış <laughs> içinde bulunacak? Yani Kasım ayındaki seçimden öncesi elli baz puan tak diye indirdiğinde ben bunu ben bunu yapardım. <laughs> Sıkıntı yok. <laughs> Çünkü Trump'tan laf yemek benim için problem olmaz. Ama Powell zaten bir defa geçmişte çok kötü suçlamalarla <laughs> karşılaşmıştı.
<laughs> Bir daha böyle şeyler duymak, duymak ister mi acaba? İşin şakası bir tarafa, elli gerekiyorsa ellinin yapılması lazım. Yaparlar ama bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Neyse, TÜFE, üfe verisi bunu biraz daha gösterecek. Ee, heh, şeyi anlatıyordum. Ee, yani maaşlar tarafındaki baskıda bence çok ciddi yol kat edildi. Bu zaten üç buçukların altına geldiğinde o iki bin on dokuz dönem eskisine dönüyor ve maaş bazlı enflasyon riskleri daha da normalleşiyor. Dolayısıyla bu veride buna takılmamasının sebebi bence o. Onun da dışında underemployment mesela, bu önemli bir detay. İşsizlik oranında dört nokta üçten dört nokta ikiye gerileme var. Ama arkadaşlar bakın, daha geniş çapta işsizlik, işte yarı zamanlılar, şunlar, bunlar, bunun, onları koyduğunuz zaman yedi nokta sekizden yedi nokta dokuza yükselmiş. Dolayısıyla proaktif bir hareket bence gayet mantıklı olur. Şimdi bu veri gelir gelmez ben bunları yazdım. Artık tabii yani yıllar içinde bunların hepsini takip ettiğimden dolayı bu detaylara da girip bakmak benim için böyle inanılmaz bir zaman değil ama bir yani bir structure'a, bir formata oturtmak, bir narrative'e <laughs> genel olarak anlamak daha bence meşakkatli bir iş. Daha sonra yazdıklarım şunlardı. A B D on yıllıkları başta üç altmış altıya kadar geriledi. Daha sonra üç yetmiş bir, bir ara üç yetmiş altıyı gördük. Daha sonra tekrardan üç yetmiş üçlerin aşağısına indi. Ya piyasada volatilite yüksek. Çünkü anlamaya çalışıyorlar. Yani ben mesela elliyi daha mantıklı görüyorum bu veri sonrası. Ama piyasada herhalde ya elli daha mantıklı ama yapar mı yapmaz mı? Ya seçimler öncesi artı bir de yani elli yaparsa çok, yani artık çok da zaman da kalmadı toplantıya. Acaba piyasa çok korkar mı vesaire. Yani bunlar piyasada işte oynaklığı arttırıyor. Ben değerli metaller pozitif görüşümü koruyorum arkadaşlar. Yani şu bunları der, derken tabii işte altın iki bin beş yüz on bir seviyesinde. Mesela gelin mesela oha <laughs> ya pardon. <laughs> Yani mesela bunu şey yaparken üç altmış altıya gerilemiş durumda on yıllıklar. Yani üç otuz üç elli hedefime doğru ince ince gidiyoruz. Yani görüyorsunuz yani olay, ya volatiliteye bakar mısınız ya? G G on bu nedir abi? <laughs> Yani şu doğru olanları yapın da bu olaylardan bir kurtulalım artık. Şöyle bir açalım. Yani şuraya iniyoruz üç altmış beşe. Buraya çıkıyoruz üç yetmiş altıya. Şimdi tekrardan <laughs> üç altmış sekizde. Neyse, genel olarak düşüncelerimin doğru olduğunun ufak ufak kanıtları geliyor demek. Güzel. Buraya mesela altını açalım.
Hop veri sonrası iki bin beş yüz otuz, hop iki bin beş yüzlere doğru geldik, iki bin beş yüz on beş seviyesi. Şimdi dolar endeksi bence önemli. Niye önemli? Bence orada iki bin yirmi bir sonrası oluşan trading mindset'i değişecek. Yani o noktaya doğru gidiyoruz. Şimdi biz e, yüz nokta altmışa kadar geldik. Şimdi burada size daha önceden de gösterdiğim grafiği açacağım. Bu e, carry trade'lerde hep yen konuşuluyordu. Değil mi? Son özellikle iki bin yirmi bir sonrası dönemde, iki bin yirmi iki ile başlayan son iki senelik zamanda. Artık bence carry trade'lerin fonlama bacağı yavaş yavaş dolara doğru dönecek arkadaşlar. Bunu niye söylüyorum? Bakın şurada iki yüz haftalık ortalamanın aşağısına indiğimiz an ne zaman yukarısına çıkmıştık? iki bin yirmi bir Kasım ayı ile beraber. Ekim ayı TÜFE verisini aldıktan sonra, sıkılaşma sürecine girdiğimizi anladıktan sonra. Ne zaman aşağısına ineriz? Gevşeme sürecine girmemizle beraber. Doğrusu ne? Bu veri sonrası TÜFE ve üfe verisini daha bilmiyorum. Bu veri sonrası elli baz puan indirim olması şartıyla. Şimdi bu veri seti başta gördüğünüz gibi, hatta yani bunu da göstereceğim size. Bakın ben bunu, pardon değil. Bunu dört on dörtte attım arkadaşlar bu maili. Nasdaq yüzde kar satışlarının biraz daha artmasını beklerim. Nasdaq yüz yüzde ikiye yakın eksi. Şimdi ilk başta tabii bir miktar e, büyüme riskleri, istihdam piyasasından gelen tüketim riskleri hisse piyasasını olumsuz etkileyecek. Eğer güzel masajlayıp piyasayı, güzel masajlayıp elli baz puanı yapma yönlü olursa bence bir buy the dip noktası yaşanır. Hemen değil ama gene e, dipten alıp e, Nasdaq yüzde de yaşanır, e, S and P beş yüzde de yaşanır. Ama ilk adımı, yani yirmi beş baz puan yapmayı seçip bir daha yirmi beş baz puan yapıp yapmayacağın ekonomik verilerin kucağına atarsa e, yani, <laughs> yani işte mavi hapı almış oluruz. Yani Matrix'te kalmaya devam ederiz. Yani biraz daha sıkıntılı ve volatilitenin daha da yükseleceği bir yapı olur diye düşünüyorum. Olur. V I X'i açalım.
yirmi bir seviyesindeyiz. U S D J P, bir U S D J P'ye gelsin, onu açalım. Bunu niye gösteriyorum? Hep Ağustos ayı başındaki noktalar konuşuldu. Bakın Ağustos ayı başına geri döndük arkadaşlar. U S D J P'ye. Yani dolayısıyla yani değerli metaller pozitif, işte e, tahvil getirilerinin düşmeye devam etmesi, e, bir noktada tekrardan hisse piyasasına giriş ama kar satışları bir süre daha devam edebilir görüşleri burada bence iyi bir şekilde çalışıyor. Şu noktada dikkatinizi çekmeye başlamıştır. Son olarak Bitcoin'i söyleyeyim. X B T U S D elli dört bin sekiz yüz seviyesindeyiz. elli binin aşağısına gelirse ilerleyen günlerde kırk beş elli bin arasında iki bin yirmi beş düşüncelerim nedeniyle nasıl işte F E D iki bin yirmi bir Kasım ayında gördüğü veriyi geç kaldı. iki bin yirmi iki Mart ayında yaptı. Daha sonra jumbo faiz artışları yaptı. Piyasanın içinden geçti. Çok dehşet bir ayı piyasası yaşadık. Ondan sonra dipten dönüşü gördük, onu işledik. Boğa piyasasını yakaladık. beş bin hayaldir diyenlere <laughs> rağmen beş bin altı yüzlere, beş bin yedi yüzlere doğru yükselişler yaşadık. Şimdi daha temkinliyiz. F E D'den doğru kararlar e, ve e, olası bir resesyon olacaksa bile teknik resesyon, gerçek bir resesyon değil de en azından teknikle geçirirsek iyi olur ve e, dipten alım hisselerde beklentisi, e, bununla beraber iki bin yirmi beşte uzun durasyonlu varlıklarda çok iyi getiriler beklentim. kırk beş elli bin aralığından Bitcoin'i alırım, unuturum bir süre. Bazı, belki de hani işte iki bin yirmi beş sonu olacağı için aylarca, yani saatler, günler, haftalar değil, belki de aylarca beklemen gerekecek. Ama bir noktada çok sağlam bir ralliye gireceğini düşünüyorum. E, doların e, şekil değiştirecek olması işlemlerde e, global tarafta da arkadaşlar e, finansal koşulları rahatlatır. E, Fed'in zayıf dolara çok ihtiyacı yok. Ama globalin biraz ihtiyacı var. Dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese mutlu günler dilerim.